Of, rahmetlik babaannem geldi sanki ya.
Sağdaki bana bir şey hatırlattı ama.
O kadar çok içerdik ki onunla bunu. Mekanı cennet olsun. Bak canı rahmet istedi. Bak sana yemin ederim şunun hastasıydık.
Yapmıştın abi.
Bunu açıyorduk. Digiturk'te Türk Max'ı açıyorduk. Türk filmleri. Babaannemle ilk hayatımda ilk Kutsal Damacana'yı babaannemle izlemiştim.
Ağladım ama.
Önümüzde bundan var. Babaannem Ersin Korkut sahneye çıktıkça koltukta devriliyordu. İnanılmaz gülüyordu Ersin Korkut'a. on altı tane falan bana bundan aldırmıştı büyük ihtimalle. İkişer üçer içmiştik. Annem akşam eve gelince ikimize de çok kızmıştı ya.
<laughs> Küçük bir çocuk gibi azarlamış.
Har-
Allah çarpsın ikimize de çok kızmıştı. Niye bu kadar lan babaanne, hakikaten özledim seni ya. Ne güzel içerdik şunları seninle. Oğlum bir gün bahiste para tutturdum.
Abi
Bir dünya kupası mıydı neydi? Bahis büronun karşısında da BİM var. Bahisten parayı aldım. Dedim ki ulan haydan gelen huya gitsin. Ben bu parayla babaanneme abur cubur alacağım. Küçük kolalar, o işte BİM'in tatlıları, Çernobil üretim tatlılar vardı ya böyle felaket şeyler.
Kıbrıs tatlısı.
Onlardan aldım.
Kazandibi.
İşte gofretler mofretler aldım, eve götürdüm. Sevinçten kafayı yemişti ya. Sevinçten kafayı yemişti. Oğlum inanılmazdı ya. Le Cola diyeceğim ya ben. Ailevi anısı var. Tropicana diyenlere saygı duyuyorum.